Biz yokuz.
Tamam geliyor.
Yoksun.
Aa, bir
Hayatında uğruna savaştığın hiçbir şey yok.
Öldü.
Hiçbir şey yok. Ne sevgilin, ne anan baban, ne kendi hayatın, ne sağlığın, ne mutlulukların, ne hüzünlerin, ne işte çalıştığın, ne kariyerin, ne okuman, bilmem neler bitirmen, yaptığın hırslar, aldığın arabalar, bindiğin motorlar, pahalı şeyler, lüksler, bilmem.
Mut mut. Uy!
Hiçbirinin anlamı yok kardeşim. Nefes al yeter.
Para olsa onunla bile yatar.
Nefes al yeter. Anlamsızlık içerisindeyiz. Anlam katmaya çalışıyoruz kendimizce.
Hayat kısa.
Bazı şeylere anlamlar katmaya çalışıyoruz.
Öldü bir.
Ama aslında baktığında zavallı bir durumdayız yani.
Orospu.
Zavallı bir durumdayız. Üniversite için götünü yırtıyorsun.
Yat orospunun oğlu seni.
Lise için götünü yırtıyorsun.
Telefon.
O işi almak için götünü yırtıyorsun. Boş oğlum hepsi.
Oh sağ ol.
Boş yani. Sonra alıyorsun onları. Arabadan bir iniyorsun Ferrari'den. Muza bir basıyorsun, kayıyorsun, lap diye kafanı taşa vurup ölüyorsun. Bu kadar yani. 10 yıldır bütün o hırsların, emeklerinin karşılığı bir muz yani. Muza basıp ölmek. Anladınız mı? O yüzden dediğim gibi ciddiye almadığım bu yüzden abicim. Hayatı ciddiye almamamın sebebi bu. Yok oluşumuz kardeşim. Verdiğim bu bütün nefes, emek, bütün bu şeyler, sizler, hepimiz, uygarlığımız, medeniyetimiz anlamsız. Bundan milyar yıl sonra bizi kimse hatırlamayacak. Şu anki evindeki, odandaki, telefonundaki gördüğün bu görüntüyü kimse bilmeyecek. Kimse senin varlığından haberdar olmayacak. Sen yoksun, yaşamadın.
Ne dedi?
Yaşadığını zannediyorsun ama başkaları için yoksun. Şu anki mevcudiyetinin hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok. Bak bu adam işe gidiyor. Boşa gitmiş. Bu adam ne yapıyor? Bunları yapıyor. Boşa. Boşa. Bu çocuklar bile öldü.
O da öldü.
Hepsi öldü. Şu insanlara bak.
Güzel.
Aa, karşı Tupac var.
Nasıl yani? What the hell? O Tupac mı? Geri zekalı mı?